Merhabalar. Bugün e, hidroklorik asit ve çinko parçalarıyla beraber bir uçan balon yapmaya çalışacağız. Bunun için malzememiz hidroklorik asit, bir adet balon, bir tane Erlenmeyer. Bu şişenin adı Erlenmeyer. Burada çinko parçacıklarımız mevcut ve ipimiz var. Peki biz neden hidroklorik asit ve çinko kullanıyoruz? Çünkü hidroklorik asit çok kuvvetli bir asittir. E, yapısındaki hidrojenle balon yapmayı planlıyoruz. Yalnız baştan e, şöyle bir uyarı yapalım. Hidrojen gazı zehirlidir, solumamak gerekir. Çinko neden kullanıyoruz? Çünkü çinko bir e, metaldir, aktif bir metaldir. Hidroklorik asitle aniden çok hızlı bir şekilde tepkimeye girecek ve hidrojen gazı açığa çıkmasını sağlayacak. Bunun için hemen hidroklorik asitimizin kapağını açıyoruz ve Erlenmeyer'e bir miktar hidroklorik asit boşaltıyoruz. Evet, şöyle boşalttık. Bu arada kötü bir koku yaymaya başladı. Şuradan bir miktar çinko. Evet, gördüğümüz gibi balonumuz şişiyor. Yakından bakacak olursak, bakın şöyle şuraya baktığımız zaman içine attığımız çinko parçacıklarının tamamının e, kaybolduğunu, yani tepkimeye girip çinko klorüre dönüştüğünü görmemiz gayet mümkün. Şu an bir e, balonumuz şişti, tepkime durdu. O yüzden balonumuzu söküp bağlayacağız. Devam et. Evet. Gördüğünüz gibi balonumuz oldukça şişti. Biraz daha çinko attık. Oldukça şişti. Ee, galiba bu kadar hidrojen gazı bunun uçmasına yeteceğini düşünüyoruz. Öğrencilerimiz bu deneyi yaparken şöyle bir hata yapıyorlar. Tuz ruhuyla yapılan deneylerde küçük bir cam şişe kullanıyorlar. Ve içerisine çok fazla alüminyum folyo attıklarında bu tepkime gerçekleştirirken içindeki sıvı balonun içine kaçıyor. Kaçtığı için de balona ağırlık yapıyor ve balon şişmesine rağmen uçmuyor. O yüzden öğrencilere tavsiyemiz şu: uzun balon kullanmalıyız. Şişe kullanmalıyız, pardon. Şişe uzun olursa içerisine sıvı kaçmaz ve ağırlık yapmaz balonumuza. Şimdi bu e, balonumuzun ağzını bağlayacağız. Bunun için videomuza küçük bir ara verelim.
Evet, balonumuzu gördüğümüz gibi ağzını bağladık ve balonumuz şişti. Hile yok. Aynı balon. Bırakıyoruz ve balonumuz uçuyor. Yani bu da balonumuzun içerisinde hidrojen gazı biriktiğini, hidrojen gazının da havadan hafif olduğunu bize göstermektedir. İşte uçan balon deneyimiz başarıyla gerçekleşmiştir. Teşekkür.